Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Yaşam ve ölüm ikisi de şan için.
Bugün size Jungle'da Leomord oynayacağım.
Korkuyla titre.
Bakalım başımıza neler gelecek. Kanalıma hoş geldiniz.
Kimse geçmeyecek.
Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Maçımıza başlamadan önce kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Esmer önden e, itiyor ama oraya girmeseydin. Kankam geliyorum. Geliyorum.
Böylesine bir yerde can vermek her şövalye için bir onur.
Yoldayım.
Geliyorum, madem girdiniz bekleyin.
Beni bekle.
Güzel. Güzel. Güzel.
Her şövalyenin ihtiyacı.
Güzel. on numara bir başlangıç oldu be. Helal. Şunu hemen çalalım buradan. Alamasınlar hiçbir şey. Büyü direnci botunu tamamlamış. Normalde dikenli gülleyle başlarım ama büyü direnci botunu tamamlamak burada daha iyi oldu sanırım.
Geri çekilmek yok.
Oto tamamladı. Bir şey yapamadım. Yani ee, dikenli gülleyi seçecek bir vaktim olmadı.
Yılmak yok.
Aynen kanka. Geldin aldın.
Korkuyla titre.
Çok mükemmel bir başlangıç oldu. Esmer'in eline koluna sağlık. Ölür zannettim ama bayağı bir direndi orada.
Yılmak yok.
Bakalım. Misillemeyle girmiş. Onun etkisi büyük demek ki. Şöyle buradan hemen hızlıca bir A D C'ye oynamak istiyorum.
Yeminin gücü.
Kaplumbağa çıkmadan. Orada ölmeyin. Ölmeyin. Mide oynayacağız mecbur gibi duruyor. Geldim.
Geri çekil. Saldır. Geri çekil.
Korkuyla titre. Kimseye geçit yok.
Kanka seni kaçırmam ya. Kusura bakma.
Savaşı kaybettin ama saygımı kazandın.
Seni oradan kaçırmam. Çarpım yok.
Savaş büyüsü bekle.
Ona göre benimki de beklemede.
Savaş büyüsü bekle.
Oynamayalım şimdilik.
Yılmak yok.
Yani onu kaçırmamak için attım. Bence doğru yaptım. Ama tabii düşünülebilir bunun üstüne. <laughs> Hayır.
Yeminim için.
Savaş büyüm beklemede kankam.
Savaş büyüsü beklemedi.
Yanlış yapıyorsun şu an.
Kimse geçmeyecek.
Kanka savaş büyüm beklemede dur.
Savaş büyüsü beklemedi.
Şimdi oynayabiliriz. Oyna.
Takımın kaplumbağayı katletti. Geri çekil.
Tamam, devam devam devam. Hiçbir şey yapamaz. Çok geride. Çok geride.
İstilacıların hak ettiği tek şey bu.
Gök kıran başlasaymışım dedim yani. O kadar skor topladım ki hiç beklemiyordum.
Havuç ister misin Barbie?
Şöyle hemen buraya çekelim.
Doğru ya.
Rakip ormana e, bir şeyler aldırmazsak ne kadar iyi, ne kadar çok bir şey aldırmazsak o kadar iyidir.
Ölümsüzler kazanamıyor.
Şöyle A D C'yi artık oynamak istiyorum.
Yok.
Bekle kanka.
Korkunun bu topraklarda hüküm sürmesine müsaade etmeyeceğim.
Kırmızıyı almayacağım bak. Zaten öndeyim bayağı bir. Geldim. Geldim. Görüşü lazım sadece. Görüşü yok.
Sonsuz yaşam benim en büyük cezam.
Nasıl oynayacağız? Böyle oynayamayız. Yani Herit dikkatli oynadı. Şuraya bir e, çok öndeyim.
Yetmez, dahası lazım.
Gök kıran alacağım. Normalde kolay kolay başlamayı tercih etmiyorum ama
Bir son değil. Yılmak yok.
çok arada kaldı ya. Esmer bu sefer yani öleceksin kanka. Yapacak bir şey yok oraya. Çok arada kaldın.
Daha büyük bir neden beni lordumla omuz omuza savaşmaktan alıkoydu. Yılmak yok.
Kaplumbağa. Buraya gelirseniz güzel olur.
Bir şövalye asla pes etmez. Ölümde bile.
Takım arkadaşın katledildi.
Kankam kaplumbağa burada. Ölmeseydiniz ya. Kaplumbağanın olduğu taraf oynarsanız iyi olur. Tamam, misillemesini aldık. Misillemesini aldık.
Geri çekil.
Yani kaplumbağayı oynayacağım. Dikkatli olmanız lazım. Kaplumbağa önemli. Tamam. Şimdi A D C'ye gideceğim hızlıca. Geliyorum.
Yoldayım. Beni bekle.
Yolumuzu aç Barbiel.
Kankam nereye gideceksin?
Katledildi. Katledildi. Durdurulamıyor.
Nereye gideceksin? Geliyorum. Öldü o. Kaçırma onu. Çok güzel. Moskova. <laughs> O mızrağı gördüm. Yani büyük ihtimal çıkışta vurmak için bastı ama ota attığı için terse gitti.
Kahraman ölür, yemini kalır.
Gel şöyle çalıya.
Yeminim için. Ölümden daha acı şeyler var bu dünyada.
Şuraya hemen bir saniye. İtem seçmem lazım.
Korkuyla titre.
Ver umutsuzluğu. Çok öndeyim. Geliyorum. Tekrar sana oynayacağım. Bekle. Sıkıştırma adamı.
Yılmadan, yorulmadan savaşmalıyım.
Adamı sıkıştırma.
Umudu kimseye geçit yok.
Ah be. Adamı çok sıkıştırdın kanka. Neyse tamam, olsun, olur. Olur.
Göster gücünü.
Şöyle rakip ormana bir girelim. Mavisi çıkıyor. Mavisini alalım.
Korkuyla titre.
Devam devam. Oyna. Bir şey yapamazlar.
Yılmak yok.
Angela'nın zaten canı az.
Yeminin gücü.
Oyna.
Korkuyla titre.
Çektin onu.
Takım arkadaşın katledildi.
Arkada
Yılmak yok.
Tamam.
ultim yok ya. Aha gir. Gir.
Yolumuzu aç Barbiel.
Güzel. Oyna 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 oyna. Çok güzel.
Aşağılık birine göre şanlı bir savaştı.
Kanka Smite'ı görmedim ya.
Bir şövalyenin yemini yaşamı ve ölümü
Bir şey diyemiyorum o yüzden. Yok yok. Alabilir misiniz? Base attı gibi ya. Tamam.
Korkuyla titre.
Sıkıntı yok. Kulenizi alın. Kule alın. Kuleyi açın orada kanka.
Takımın kaplumbağayı
Kuleyi açın.
Yılmak yok.
Kuleyi açmanız lazım. Arkadaşlar bu arada e, bu kadar e, sakinken şu an bir konudan bahsetmek istiyorum. Yani yeni abonelerim var.
Benim sadık yoldaşım.
E, ne kadar izleniyorum belli ama yine izleyen, takip eden arkadaşlarım için yorumda be- beyan ederse çok mutlu olurum.
Sana da bu kaderi yaşatmak.
Yani yeni bir içerik üretmek istiyorum. E, içerik şöyle olacak. Sıfırdan başlayarak sadece tek bir kahraman ile e, Mistiğe kadar yüzde kaç oranla gelebilirim?
Ridgeworld yeniden yükselene kadar savaşım son bulmayacak.
Yani ben suyuyla başlayacağım. Şu an yeni bir e, küçük bir hesap açtım.
Kimseye geçit yok.
Onunla birlikte bir saniye hemen devam edeceğim.
Yaşam benim en büyük cezam.
Tüh, yetişemedik. Olsun. Mavisine bir bakalım. Mavisi var mı? Var. Hemen mavisini alalım burada. Tamam, mavisini alalım. O gitti, o gitti. Smite'ını da attı zaten. Hemen şunu alacağım. Yeni bir kahramanla sıfırdan Mistiğe kadar. Nasıl, sen ne yapacaksın şimdi burada? Onun arkasından geldin. Yani.
Korkuyla titre.
Nereye girdi? Burada bir yerdeydi. Bakalım yani e, orta seviye bir oyuncu, yani ortanın bir tık üstü seviye oyuncu.
Yolumuzu aç Barbiel.
Mistik Ligi'ne kadar yeni bir kahramanla kaç oranla çıkabiliyor? Böyle bir deney yapmak istiyorum. Hem farklı bir içerik olmuş olur. Suyuyla yapacağım ilk önce. Tutarsa, izlenirse bu e, içeriğim. Yerine tabii e, başka kahramanlarla denebilirim. Her sezonda yeni bir kahramanla deneyebiliriz veya yeni bir hesap açarım, onunla denerim.
Ridgeworld yeniden yükselene kadar savaşım son Bulmayacak.
Şöyle buraya bir tane hemen korkunç silah alayım. Lord'u oynayacağız arkadaşlar. Lord'u yakın duralım.
Bu kaderi yaşatmak istemezdim.
Sen gir Moskova. Oraya mı gireceksin? Oraya gir, tamam, oraya gir. Ben Lord'u alayım. Ölmeseydiniz ya. Tüh. Eksiksiniz. Geleyim mi? Gördüm seni, gördüm.
Kimseye geçit yok.
Gördüm. Ne yapacaksın ki? O bitecek elinde sonunda. Daet kaçıyor. <laughs> Şunu sıkıştır, sıkıştır. Nereye gideceksin? Nereye kadar kaçacaksın yani? Çok <laughs> merak ettim. Kanka siz başlayın.
Korkuyla titre.
Zaten ölü. Oraya kimse bir şey yapamaz.
Yılmak yok.
Yani bu içerik hakkında bana fikirler verebilirsiniz. Yani hiçbir hero'yu değiştirmeden.
Korkuyla titre.
Yani dolaşıma gerekirse dolaşıma alacağım. X P'ye gerekirse X P'ye alacağım. Yani eee, hiç önemli değil. Altına gerekirse altına da suyu alacağım. Salmazlarsa tabii ormanı.
Korumak benim görevim.
Böyle bir eee, içerik başlatacağım.
Yılmak yok. Yeminin gücü. Yeminim için.
Şurayı şöyle hızlıca itelim. Diyecektim de itmesek de olurmuş. Çek oradan.
Bir şövalyenin yemini yaşamı ve ölümü aşar.
Gir. Gir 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 gir.
Geber! Yolumuzu aç Barbiel.
Nereye gitti? Nereye gitti o ya? Of, yine kaçırdım bunu.
Her ihtiyacı.
Gir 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 gir. Ah be. Mos bizimle oynasaydın ya. Bir tık kötü oynadım. E, orada e, şeye Natalya'ya fokus atmak yerine arkaya dönseydim daha iyi olurdu. Bir Atlantis alacağım son item. Kaçabiliyor mu kankam? Kötü oldu. Olsun, bir kere de ölelim. Problem değil. Bir kere öleceğiz tabii. Ee, bayağı bir kule açtık zaten.
Ölüm de yeminimin bir parçası.
Şöyle hemen e, ormanlarımı döneceğim. Dur kanka orada. Orada dur. Görüşü ver, geleceğim. Oraya girseydin.
Yılmak yok.
Oraya gir. Gir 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 gir. Geleceğim oradan, görüş ver.
Korkuyla titre.
Benim maviyi de alabilirler. Sıkıntı yok yani o konuda. Tamam. Benim maviyi de alsınlar. Şuradan hemen bir görüşü alalım.
Yeminim için.
Geliyorum. Harikasın be. Harikasın. Oyna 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 oyna. Hiçbir şey yapamaz. Güzel. Oyun bu büyük ihtimalle burada da biter gibi duruyor. Tutabilecek pikleri yok. Güzel. Bu da çıkışta ölür. Güzel. Bu da burada. Ya son fight'ta ölmeseydim iyiydi de. Neyse olsun. Arkadaşlar bitirecekler büyük ihtimalle. Ee, bir çıkın, minyon geliyor. Ölmeyin boşuna. Skor yazmasın. Son kez ben öldüm. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şöyle skor tablosuna hemen bir bakalım hızlıca. Takım da çok güzel oynadı. Eline koluna sağlık hepsinin. Şöyle hemen gösteriyoruz. Efsanevi M V P bendedir büyük ihtimalle. Skorların çoğu zaten bendeydi. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka maçlarda görüşmek üzere. Beğenip abone olup yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Hoş kalın, hoşça kalın.